sekiz Haziran iki bin yirmi bir, Fadime Özkan, Star Gazetesi, Influencer siyaseti. yedi yıldır Ülke T V ekranlarında Özlem Zengin'le program ortaklığı yaptığımız İnce Fikir'in son konuğu AK Parti Grup Başkan Vekili Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal'dı. Tıpkı Özlem Zengin gibi Mahir Bey de AK Parti'de farklı zamanlarda farklı görevler alan başarılı bir siyasetçi. Ünal sıcak siyasi gündemi konuşurken hayvan hakları ile ilgili yasa çalışmasının meclis tatile girmeden tamamlanacağının müjdesini verdi. Karşı ittifak partilerinin parlamenter sistemi geri getirmeyi vaat ederken milli iradeye saygısızlık ettiklerini, çünkü iki bin yedi referandumunda halka Cumhurbaşkanını halk seçsin mi diye sorulduğunda yüzde altmış sekiz nokta doksan beş oranında evet diyerek halkın tercihini yaptığını, iki bin on yedi Anayasa referandumunda ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yüzde elli bir nokta dört evet oyuyla anayasal hüküm haline geldiğini hatırlattı. Siyasetin değişen doğasını konuşurkense önemli bir kavramsallaştırma yaptı Mahir Ünal. Dijital medyanın konvansiyonel medyayı yaya bıraktığı çağda siyasetin de zemin değiştirdiğini söyledi ve bu yeni hali influencer siyaseti diye tanımladı. Son dönemde dünyada ve Türkiye'de örnekleri olan influencer siyasetçilerin sahada ya da kürsüde varlık göstermeden ajans işi kurgularla, sosyal medya etkileşimleriyle takipçi sahibi olur gibi taraftar topladığını ve siyaset yapmak yerine etkileşim yaratmayı öncelediğini vurguladı. Bu tespiti önemsedim. Tartışılmaya, üzerinde düşünüp çalışılmaya değer bir kavramsallaştırma olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de siyaset yapmak, bilfiil sahada olmak, siyasetin değişen doğasına, sosyolojinin değişen taleplerine hakim olmayı gerektirir. Ve elbette mesajlarınızı geniş kitlelere ulaştırabilmek için iletişim araçlarını doğru kullanmanız da şarttır. Ancak dijital medya, sosyal medya çağında işler tersine dönüyor gibi. Siyaset için medya demek yerine medya için siyaset yapan, algıyı olgunun önüne çıkaran yeni bir anlayış yerleşmekte. Bir yandan konvansiyonel medya telaşla kendini dönüştürmeye çalışıyor. İnternetin hızlanmasıyla beraber cep telefonları dijital medyanın en pratik araçları artık. Kullanıcıları kendi kanallarının habercisi, yayıncısı, yorumcusu haline getiren sosyal medya platformları ise kitle iletişiminde yeni bir zemini çoktan oluşturdu bile. Odaksız, hedefsiz, hukuksuz, çok parçalı ve manipülasyona, algı operasyonlarına çok açık bir zemin bu. Yalanla doğru, gerçekle kurgu öyle bir mix ediliyor ki akla karayı ayrıştırmakta, anlatmakta hem zorlaşıyor hem doğru ayağa kalkana kadar yalan dünyayı turluyor. İngilizce kökenli bir kelime olan influence, etkilemek, nüfuz etmek, tesir etmek anlamlarına geliyor. Influencer da etkileyen, nüfuz eden, tesir eden kişi anlamına.
İşin işleyişi açısından şu tanım daha zihin açıcı olabilir. Influencer, Twitter, Facebook, YouTube gibi sahip oldukları sosyal medya ve dijital kanallar aracılığıyla herhangi bir ürün ya da servis hakkındaki deneyimlerini takipçileriyle paylaşmaları yoluyla tanıtım ve pazarlama aktiviteleri yapan, belirli bir topluluğu etkileme ve yönlendirme gücüne sahip kişi, kişiler ve gruplara influencer denir. Kapitalizme, emperyalizme meydan okuduğunu söyleyen sol sosyalist çevrelerin bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası en fazla yer aldığı sektör olmuştu reklamcılık ve pazarlama sektörü. Bu uzmanlığın ve sahip olunan network'ün muhalefet partilerine getirdiği bir kolaylık var. Hemen hemen hepsi orada artık. Bilhassa son dönemde Z kuşağına Erdoğan düşmanlığı pazarlamak, kurgulanmış siyaset satmak ve yakın rakipleri arasında öne çıkmak için pörsümüş dinozor heykelleri fonunda YouTube videoları çeken, oyun platformlarında sahne alan yetmişlik siyasetçi bile var, düşünün. Sosyal medya platformlarının siyasallaşması ve kendi hukukunu topluma, devlete ve kullanıcılara tek taraflı olarak dayatması, yeni çağın medya siyaset ilişkisinde en büyük problem alanlarından biri. Bunun en keskin örneği Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Donald Trump'ın başına gelenler. Hatırlanacağı üzere Twitter paylaşımlarını silmişti Trump'ın. Facebook ve Instagram ise hesaplarını iki yıllığına askıya aldı. Eski de olsa Amerikan başkanının. Dünyanın hali hazırda en güçlü ülkesi durumundaki Amerikan başkanına posta koyan, sansürleyen, engelleyen şirketlerden bahsediyoruz artık. Sınır aşan bu küresel şirketlerin kurguladığı dünya gerçekten giderek kopuyor. Yeni kurgusal bir gerçeklik üretiyor. Kullanıcılara ait bilgilerin tek yönlü olarak alınıp satıldığı, reklam ve pazarlama şirketlerine sunulduğu, size ait bilgilerin, ilgi alanlarınızın, zayıf yanlarınızın size karşı kullanıldığı, çeşitli algoritmalar aracılığıyla zihninizin ve beğenilerinizin yönlendirildiği korkunç bir zemin bu. Vahşi, adi ve hukuksuz ve giderek yeni gerçek burada şekilleniyor.